Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün ürün deneme videosu olarak ikinci videoyu çekeceğim. İlk olarak dondurmayla başlamak istedim çünkü eriyecek. Hemen aldım, hemen deneyeyim. Sonra diğer yiyeceğim ürünlere geçeceğim. Roko beyaz çikolatalı bir dondurma çıkarmış. Bunun zaten normal dondurması vardı. Bakalım tadına. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi tadına bakıyorum. Beyaz çikolatanın tadı çok güzel ama içindekinin tadına bayıldım. İçinde galiba okuduğuma göre fındık var ama bana fıstık ezmesine benzer bir tat geliyor. Aynı zamanda fındık da geliyor ama lezzeti bayağı iyi. Benim favorim Algida'nın Boom diye bir dondurması var. Oydu ama şimdi onunla bu yarışır. Fiyat olarak üç buçuk liraydı. Lezzeti mükemmel, bir daha tadıyorum. Bir daha tatmıyorum, bir daha yiyorum. Çok iyi. Sesim garip geliyorsa iki gündür hastayım. Çok kötüydüm ama video çekmem lazımdı. Şu an dondurma yiyorum. İyi gelir diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak? Kötü mü gelecek? Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta favori dondurmanız olabilir. Sonraki ürünleri alayım. Sonra onları denemeye geçelim. Görüşürüz. Şimdi ikinci deneyeceğim ürünlere geçiyorum. Ürünler ikisini de Burger King'den aldım. İsimlerini söylüyorum. Hatta yakından göstereyim. Birinci hamburgerimiz Crispy Chicken. Birazdan açıp göstereceğiz zaten. İkincisi de pastırmalı Whopper. Fiyatları Crispy Chicken'ın yirmi üç lira, pastırmalı Whopper'ın otuz beş lira diyelim. Bir de fazladan patates aldık. Onu da çili soslu aldık. O da dört yetmiş fazla olmuş. Bu iki hamburger de yeni hamburgerlermiş. Ben de deneyeyim. Eğer beğenirsem size öneririm diye deniyorum. Pastırmalı Whopper'dan başlayayım. Pastırmalı Whopper'ı açıyorum. otuz beş lira ama tavuğa bakarsanız küçücük. Bu bayağı büyük. Köftesine bakalım. Pastırma küçük iki üç tane var. Köftesi bayağı büyüğe benziyor ve güzele benziyor. Bu da chili cheese'li patates. Yakından göstereyim. Yani peynirli acı soslu bir patates olması lazım. Emin değilim ama. Bu da yeni bir sos galiba. Onun için denemek istedim. Pastırmalı Whopper'ı deneyerek başlıyorum. Burger.
Burger.
İçecekten de içeyim, öleceğim yoksa. Burger'da, McDonald's'ta bugüne kadar yediğim en iyi hamburgerlerden biri. Köftesinin lezzeti aşırı güzel geliyor. Pastırmanın lezzetini almadım. Onun için bir ısırık daha alabilirim. Yine burger.
Burger.
Pastırması az olmuş ama hamburger lezzetli ve kesinlikle doyurucudur. Çünkü porsiyonu bayağı büyük. Soslu patateslerden deneyeceğim. Lezzetini iyi almak için üç dört tane aldım. Tadına bakıyorum.
Patatesler biraz bayat olmasa daha güzel olabilirdi ama bir kere deneyin, beğenebilirsiniz. Emin değilim bunda. Kötü değil ama mükemmel, kesinlikle deneyin diyeceğim bir şey değil sos. Patates bayattı ama. Hamburger güzel. Şimdi crispy chicken deneyeceğim. Ben köfteyi daha çok seviyorum tavuğa göre ama tavuğu da deneyelim bakalım. Crispy chicken'ı da açıyorum. Marul, domates, sos. Tavuk çok büyük değil, ekmek de çok büyük değil ama bakalım lezzeti nasıl. Burger. Bu hamburgerin de diğer tavuklu hamburgerlere göre lezzeti farklı. Bana daha lezzetli geldi. Beğendim yani ama yine de köfteyi seçerim. Ama fiyat performans olarak idare eder ama çok doymayabilirsiniz. Çünkü hamburgerin boyutu çok küçük. Ben bundan sonra yiyecek olsam kesinlikle pastırmalı Whopper alırım. Çünkü pastırmanın çok lezzetli olmasa da hem doyurucu hem de e, lezzetli, yani kaliteli olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ucuz hamburgerler gibi değil. Para verince demek ki biraz daha iyi oluyor. Ki oluyor. Şimdi bunlar soğumadan ben bunları bitireyim. Bundan sonra da farklı bir şey daha deneyeceğiz. Bunları yedikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar aşırı tokum. Artık yemek istemiyorum ama ışık gidiyor. Bunu sadece YouTuber'lar ve film çekenler anlar. Bir de dizi. Onlar hepsi aynı bunlar. Şimdi yapacağımız şey TikTok'ta, Instagram'da sürekli gördüğüm biberli, cipsli, labneli bir ürün var. Ne denir buna bilmiyorum. Yemek desek yemek değil, başka bir şey desek başka bir şey de değil. Bilmiyorum. Şimdi yakından ürünlere ve fiyatlarını göstereyim. Sonra tadımına geçeceğiz. Öncelikle Patos'un bir cipsi var. Patos Rolls diye. Bu olması lazım. Herkes bundan yapıyor ama bundan olacak diye bir şey yok. Patos'un diğer cipsleri var acılı. Onları da kullanabilirsiniz. O dört seksenmiş. Normal bir biber aldık. Normal bir biber değil gibi de. Yani biber. Sivri biber diyor. Bunu bir liraya almışız. Ben bir tane ürün denemesinde iki tane ürün denemek istedim. Normal labne almak yerine A yüz bir'e kekikli labne gelmiş. Bu ürün de yeni olduğu için denemek istedim. Yeni ürünleri deniyoruz. Popüler olan şeyleri deniyoruz. Bence normal labneden daha güzel çıkacak. Hadi bakalım nasıl çıkacak. Şimdi evden bıçak ve çatal getirdim. Onlarla keselim. Ayarlamaya başlayalım. Bu arada labnenin fiyatı dokuz doksan beş, yani on liraymış. Biraz pahalı ama labnelerin hepsi öyle. Öncelikle labneyi açıyorum. Labne böyle dursun. Öncelikle bir tane biberi yapalım. İkinciyi sonra deneriz. Bıçağı iki getirdik. İçini de temizlememiz lazım. Biberi mahvettik ama önemli değil. Biberin içindeki şeyleri de döküyorum. Öncelikle kekikli labneden alıyorum. Biraz dolu dolu almamız gerekiyor. Böyle içine dolduruyoruz. Patatesın acılı cipsinden ekliyorum. Dışına taşıyorlar. Şimdi tadım zamanına geçiyorum. Hem bu popüler olan ürünü deneyeceğim hem de kekikli labnenin tadından bahsedeceğim. Tadına bakıyorum.
Tadını bir şeye benzetemedim. Yani şuna benziyor diyemem. Garip bir tadı var. Lezzetli desem çok lezzetli değil. Lezzetli değil desem yalan olur. Oturup bir daha dener miyim denemem ama evde bu malzemeler varsa denenir. Ben bir de cipsi sadece labneye banmak istiyorum. Cipsiyle labnenin daha güzel gideceğini düşünüyorum. Bir de böyle bakayım. Gerçekten yeni bir ürün denemiş olduk yani çünkü tadı bir şeye benzemiyor. Tadı bir şeye benziyorsa yeni sayılmaz. Keşfetmiş oluruz. Anlam veremedim. Şu cipsileri de ekleyeyim elimizdeki. Bir daha bakayım, emin olayım. Bence güzel ama o abartıldığı kadar mükemmel, o çok filan öyle değil. Bir kere denemenizi tavsiye ederim. Belki damak zevkiniz buna çok uyar ve bayağı beğenebilirsiniz beğenenler gibi. Ben ama sadece beğendim yani aşırı aşırı beğenmedim. Bu arada labneden bahsedeceğim. Bir de labnenin tek başına tadına bakmak istiyorum tam yorum yapmak için. Bu da kekikli yeni labne olduğu için tadına bakalım. Ağzımda böyle bir gezdirdim yani, bir yolculuğa çıkardım. Emin olmak için. <laughs> Yani tepkim bu. <laughs> Bilmiyorum, lezzetini beğendim ama normal labne daha iyi olabilir. Ben bunu daha çok iyi bekliyordum. Denenebilir. Ürün deneme videosunun ikincisinin sonuna geldik. Denememi istediğiniz ürünleri yoruma yazmanızı istiyorum. Çünkü bu videoları beğendim. Daha çok gelmesini istiyorum. Biraz para gidiyor ama arada denenecek şeyler, güzel şeyler. Güzel şeyler de çıkabiliyor. Sesim garip geliyor olabilir hasta olduğum için. Onun için kusura bakacak bir şey yok ama kusura bakmayın. <laughs> Böyle videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, çan butonuna basmayı unutmayın. Yorumlara dediğim gibi yeni ürünleri yazmanızı istiyorum. Denememi istediğiniz. Aynı zamanda bunlar hakkında da, yani denediğim diğer ürünler hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki ürün deneme videolarında görüşmek üzere.